Milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, Sayın Belediye Başkanlarım ve belde başkanlarım, Sayın İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelerim, değerli kadın kollarımız ve gençlik kollarımız, demokrasimizin temel taşı kıymetli muhtarlarımız, sendika ve sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve yöneticileri, basınımızın kıymetli emektarları, değerli üyelerimiz ve delegelerimiz, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Örgüt dayanışmasına en sıcak destek, adaylara bir güven, yüreklere bir umuttur kongreler. Kongreler partimize olan sadakat ve bağlılık duygularımızın bir göstergesi, örgüt bilincimizi kuvvetlendirdiğimiz birlik, beraberlik ve dayanışma günleridir. Cumhuriyet Halk Partisi Lüleburgaz İlçe Kongresi nedeniyle bir araya geldiğimiz bu anlamlı günde cömert gönülleriyle, çalışan elleriyle, aydınlık beyinleriyle yolumuzu aydınlatan tüm örgüt emekçilerimizle buluşmanın mutluluğu ve heyecanı içerisinde kongremizin başarılı geçmesi, demokratik ve huzurlu bir kongre olmasını dileyerek sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli yol arkadaşlarım, Cumhuriyet'in kalesindeyiz. Lüleburgaz'ın kalbi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeyiz. Bu salonda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği o büyük idealle, yüreğimizdeki sarsılmaz Cumhuriyet sevgisiyle bugün burada sadece bir ilçe başkanı seçmeyeceğiz. Bir, biz Cumhuriyet'in meşalesini en yükseğe taşımak için buradayız. Sizlerin gözlerindeki bu ateşi bu inancı gördükçe gözüm kabarıyor. Hepinizi bu kutlu davaya sahip çıktığınız için yürekten teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Bülent Zafer Seber, doksan dokuz yılından beri tam yirmi altı yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferi olmaktan gurur duyuyorum. Gençlik kollarında üç dönem başkanlık yaptım. Gençlerimizin coşkusunu, hayallerini bu partiye taşımak için gece gündüz çalıştım. İlçe yönetiminde sayman olarak, il yönetiminde yönetim kurulu, kurulu üyesi olarak çalıştım. İl Genel Meclisi aday adaylığında Lüleburgaz'ın sesini daha güçlü duyurmak için mücadele verdim.
Elektrik mühendisi olarak disiplinle, tutkuyla çalıştığım gibi partimde de aynı kararlılıkla, inançla hizmet ettim. Şimdi bu birikimi, bu sevgiyi, bu enerjiyi Lüleburgaz İlçe Teşkilatımıza taşımak için karşınızdayız. Biz Atatürk'ün izinde Cumhuriyet'in ruhuyla birleşmeye geldik. Ben bu ilçenin sokaklarını, insanlarını, yüreklerini bilen bir yol arkadaşınızım. Biz, bizler birlik olacağız. Atatürk'ün birlik ve beraberlik